Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Baby Doge'a göz atacağız. Hazır Bitcoin düşüyorken aslında güzelce değerlendirilebilecek bir altcoin, daha doğrusu shitcoin kendisi. Çok büyük bir yatırım yapmayın. Yani nasıl diyeyim? Hani böyle benzin param çıksın, işte okul açtım çıksın diyenlerin birazcık elinde bulundurması gereken coinler olarak düşünüyorum. Zaten shitcoinleri kanalımızda bu yüzden elimizde bulunduruyoruz. Baby Doge'larda, de Baby Doge da bunlardan biri. O K X e, borsasında bakıyoruz ama Huobi'den veya başka borsalardan zaten alabiliyorsunuz Baby Doge'u ve anlık yükselmeleri olduğu için zaten hızlıca elinizden çıkaracaksınızdır. Özellikle Bitcoin bu kadar hızlı çakılıyorken bugün Bitcoin'de biliyorsunuz bir düşüş bekliyoruz ve şu anda saatlik grafikteyiz. Eğer o düşüş gelirse ben bu alt kanaldan almayı planlıyorum. Zaten burada gördüğünüz bu büyük para, büyük kanal bunun alım bölgesi. Genelde buradan alınır ve yüzde yirmi, yüzde otuz karla elden çıkarılır. Buna dikkat edin. Bu tür coinleri elinizde yüzde yüz kar, işte yüzde yüzün üzerinde kar için tutmayın. Genelde yüzde on, yüzde yirmi gördüğünüz anda çıkarın, bırakın gitsin. Önemli olan paranız terste kalmasın. Çünkü bu tür coinlerde terste kaldığınızda toparlanması çok düşük ihtimaldir. Bir pampa gelmeniz lazım. Bu da nereden baksanız bir yıl sürebilir. Çünkü zamanında Baby Doge'u gördüğünüz gibi bu bölgeden toplayanlar vardı. Burası iki bin yirmi bir yılının Kasım ayına denk geliyordu. Ve ilk çıktığı zamanlar ve, e, ondan sonraki düşüşte zaten insanlar nereden baksanız iki üç ay terste kaldılar. Ondan sonra ancak kâr edebildiler. O yüzden şu anda bir alt dirençten alıp bir üst dirençte satabilirsiniz. Zaten burada destek dirençleri görüyorsunuz. Hatta sizin için uzun süre tutayım ki bunu ekrandan alın. Karışıklık olmasın diye çizmedim ama zaten şu anda bir düşen trendi var burada. Böyle direkt belirtmek yerine zaten şurada gördüğünüz gibi bir düşen trend içerisinde ve burayı da Bitcoin'in yardımıyla beraber biraz da zaten şu anda kitlesi tekrar pump yapmaya hazırlandığı için gayet güzel değerlendirilebilecek bir coin. Zaten destek dirençleri görüyorsunuz. O yüzden çok diyeceğim bir şey yok üstüne. Çok yoruma açık bir coin değil çünkü shit coin. O yüzden çok fazla yorum yapamıyoruz. Haberleri yok, şeyleri yok. Zaten komünitesi de za-, buraya toplanmaya başladı ve bullish olarak gideceğini haber vermeye başladı. Hacimde bir düşüş var. Bu da zaten Bitcoin'den kaynaklanıyor.
Bunu gidip bazı piyasalardan alıp harçlığınızı çıkarabilirsiniz. Sizin için bir fırsat olabilir. Benim diyeceklerim bu kadar Baby Doge hakkında. Destek dirençleri zaten görüyorsunuz. Yakında pump olabilir. Bu yüzden paylaşıyorum. Cüzdanınızın yüzde iki, yüzde üçlük nakitinizin bir kısmıyla tutup belli bir kar oranı yüzde on karda bir üst dirençte satıp gayet güzel karlar yüzde yirmi, yüzde otuz kar edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.